Evet efendim, tekrar selamlar. Her gün bir video diyoruz ve devam ediyoruz videolarımıza. Çünkü gelişmeler sürekli değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Efendim, sol bek arayışları Beşiktaş'ta son sürat devam ediyor. Ne diyorduk arkadaşlar? Diğer mevkiler için transfer şimdilik beklemede ama aciliyeti olan mevkiler ki bunlardan biri de Rıdvan'ın yeri, e, bıraktığı boşluk, sol bek ya da kanat bek diyebileceğimiz oyuncular ve bu araçlara hız verdi. Aslında araçlarda hız vardı. Araçlarda e, çok önceden yapılmıştı. Hani Rıdvan giderse ne yaparız diye plan program zaten vardı. Onlar gün yüzüne çıkmaya başladı. O dosyaların kapakları açıldığı için dış basında da yazılmaya başlandı. Çünkü arkadaşlar hemen bir saniye. Ee, evet. İki e, isim ön plana çıkmaya başladı. Bu arada yayındayken de mesaj geldi. E, dedik ki ne oluyor, ne bitiyor? Her iki oyuncu da gündemde, liste başı, hangisi olursa olsun fark etmez. İsimleri biliyorsunuz, birisi Mohanad e, Hammarby, İsveç'te e, oynayan Hammarby ya da Hammarby ya da e, oynayan e, daha önce oradan şey gelmişti. Erkan Zengin gelmişti. Irak'ta oyuncu Mohanad. E, yine e, İsrail'de oynayan Tel Aviv'de herhalde Doron. E, Doron içinde Olympiakos'ta devrede, onu da belirtelim. Fakat burada Beşiktaş'ın yıllık ödeme konusunda şansı biraz daha fazla. Ama Beşiktaş ikisinden birini alacak. Hangisini alırsa alsın fark etmez. E, ikisinin de e, özellikleri birbirine çok benziyor ama Rıdvan kadar e, hızlılar mı bilmiyorum. Rıdvan tam üçlü sistemin, yani üç dört üçün, üç beş ikinin, üç dört bir ikinin oynayabileceği bir oyuncu. Yani o dörtlünün solunda. Orada herkes oynatır. Yani bu sistemi oynatan herkes orada oynatır. Bir tek Stefan Kuntz hariç. O da şimdi e, oynatmaya başlar herhalde diye düşünüyoruz. Kuntz o konuda bende hayal kırıklığıdır. Onu da belirteyim arkadaşlar. E, yani futbol aklı olan bir teknik direktörün öyle bir hata yapacağını zannetmiyorum. Neden öyle bir seçim oldu? Yoksa başkaları mı karar verdi bilmiyoruz. E, bana çok saçma gelmişti yani. Çünkü bunu e, yapan bir adamla, yani elinde böyle bir oyuncusu olan bir teknik adam bu oyuncuyu böyle bir sistem içerisinde değerlendirmiyorsa onunla iki dakikalık futbol oynamış olsa dahi iki dakika bile futbol konuşmaya tahammül olmaz herhalde bir insanın. Ben başka nedenler olduğunu düşünüyorum. Neyse, gelelim biz konumuza. Hangisi olursa olsun bir an önce, önce olsun. Çünkü orada eksiklik var. Şimdi stoperde sıkıntılar var, şunlar var deniliyor ama en azından elinde hiç oynamamış Saiss var. Sakatlanmış bir Montero var. Efendim takıma yeni gelmiş bir Emre Can var.
Hadi orası tamam. Efendim sağ kanat transferi, sol kanat transferi, her iki kanada oynayabilen, üçüncü bölgede oynayabilecek oyuncu adayları arasında en başta yer alan Christian Fasna. Hadi orada e, onun yerini doldurabilecek adamlar var şu an. Orada bir sıkıntı yok. Ama sol bek ya da kanat e, bekti, sol kanat bek için mutlaka alınması lazım. Çünkü bir tane Alaves maçım var. Onda zaten oyuncu yok. Sampdoria maçına yetişip yetişmeyeceği belli değil. Kayserispor Ligi'nin ilk maçı orası, e, o maça yetişmesi lazım. Yani Umut da oynayabilir. Ben ona bir şey demiyorum ama koca sezonu tek bir e, futbolcuyla e, götüremezsiniz arkadaşlar. Bu birincisi, ya Mohanad ya da e, Doron yakın zamanda açıklanır diye düşünüyorum. Üçüncü isim var mıdır? Vardır herhalde. Dördüncü isim de vardır mutlaka. Dış basında çıkıyor zaten önce. E, çünkü e, artık böyle transferler e, çok böyle e, diğer kulüpler öğrenmesin diye çok gizli yürütüyorlar. Çünkü geçen gün Serkan Korkmaz'la bir yayın yaptı. Ya İngiltere'de böyle oluyor mudur acaba? Mesela İngiliz kulüpleri, atıyorum Aston Villa'nın belirlediği bir scouting şeyi vardır, raporları vardır. Adamlar gidiyorlar, alıyorlar falan filan, yetiştiriyorlar. Acaba orada ya dur ben Aston Villa'nın işini bozayım falan diyen var mı? Ama burada var. Türkiye'de var abi. Çünkü Türkiye'de kulüplerin çoğu transfer yapmasını bilmiyor. Menajerler yapıyor transferleri. Dolayısıyla bir kulübün listesindeki bir oyuncuyu başka bir kulübe önermesi menajerlerin demek ne demek? Fiyatın art- artıyor olması demek. İşte futbol aklı olmayınca kulüplerin böyle çaresiz kalıyorsun. Sonra diyorsun ki ya Leipzig nereden buldu o on sekiz yaşında Ganalı oyuncuyu? Sen de bulabilirsin. Çünkü Leipzig senin gibi burada menajerler teslim olmuş değil. Onların bir futbol aklı var. Demek istediğim nokta bu arkadaşlar. O yüzden e, bu isimlerin gizli tutulması önemli. Çünkü bu isimler, emin olun, şöyle bir şey var. Beşiktaş'ta gelen bu isimler iyi olduğu zaman, iyi işler çıkardığı zaman arkadaşlar, onları bir dahaki sene bu takımlardan koparmak için veya sözleşmelerin bitmesini e, bekleyecek olan kulüpler vardır. Kulüpler, o menajerler gidecek. Başkan bak Beşiktaş'ın oyuncusu iki sene sonra boşa çıkacak falan filan. Biz onu idare ederiz, alırız, malırız gibi gibi şeyler de olacak, dümenler de olacak. Türk futbolu böyle maalesef. O yüzden gizli tutmaları gayet normal arkadaşlar. Hak veriyorum. E, fakat sol bek transferi e, bir an önce yapılmalı diyoruz. Bir şey daha var. Şimdi tabii Beşiktaş'ta N'Koudou'nun gitme olasılığı var. Bunu çok önceden söylüyorduk. Belki orada e, Tyler Boyd e, Türkiye'de bir kulübe gidecek. Belki Aydın Hasic'i kiralayacaklar. Bakın Göztepe istiyor. E, bir yerde pişmesi lazım Hasic'in belki diyecek hoca. Ya da ben onu oynatacağım içeride. Bunları bilemeyiz. Ama Şimdi savunmada e, arkadaşlar şöyle bir durum var. Emrecan aldın. Emirhan'la görüşüyorsun Çaykur Rizespor'da. E, Saiss'ı aldın. Belki bir giden olursa bir sağ stoper. Yani Montero da gitse, Wellington da gitse belki bir sağ stoper. Ama illa gidecek diye bir şey yok. Onlara siz gidin kardeşim de, denilmiyor. Sadece ve sadece teklifler gelirse ve boşa çıkarlarsa bir tane sağ stoper düşünüyorlar. Ben kendim şahsi fikrim, eğer yarın bugün Beşiktaş'ın bu sistemde sağ stoperi hani Wellington diyorsanız Wellington yarın bugün Wellington Allah göstersin sakatlandı, ceza aldı. Orada sağ stoper kim? Ben onu bilmiyorum. Herkes onu öğrenmek istiyor. O nedenle oralarda kafa, e, kafalarda soru işareti olmaması gerek. Kasımpaşa maçı gibi iş kazaları olabilir. Bir kez daha söylüyorum. Üçlü sisteme kimse bir şey demez. Yeter ki doğru kadro olsun. Oralar idare edilecek bölgeler değil. Bu bir. İkincisi, e, hani takımda stoper sayısı işte şudur budur altı tane var, beş tane var. O başka arkadaşlar. Sayısal çoğunluk demek kalite anlamına gelmiyor. Ama mutlaka ve mutlaka bence Wellington'u yedekleyecek bir sağ stoper olmalı diye düşünüyorum. Wellington yedek olabilir. Kimse bir şey diyemez. Kimse de bir şey demez niye yedek diye. Eğer alabiliyor, alınabiliyorsa bütçe anlamında da bunu sağlayabiliyorsanız evet sağ stoper. Ha e, bende para yok, o yok. O zaman diyorlar ki şimdi taraftarın söylediğini söylüyorum. Abi Cenk Tosun var, Muleka var, Weghorst var. Hadi Oğuzhan var. Hadi Kenan var üçüncü bölgede. E, Keny e, deniliyor. Keny'yi alacağını oraya bir sağ stoper alsan işte orada sayısal fazlalık var ama. Peki buradaki sayısal fazlalık değil mi? Sayısal azlık mı? O nedenle bu kadro mühendisliği benim tahminim hani herhalde ölü taklidi falan diye yapıyordur Beşiktaş. Sağ stoper mutlaka alınır diye tahmin ediyorum. Ben bu bir. İkincisi Emirhan Topçu olur veya olmaz. Ama Serdar Saatçi özür dilemiş bir Serdar Saatçi. Bence Serdar Saatçi Beşiktaş ile yeni sözleşme imzalar. Kontratın bitmesine bir sene var. Yeni sözleşme imzalar. Eğer yeni sözleşme imzalıyorsa, Beşiktaş'ta dört beş senelik bir mukavele imzalıyorsa, Serdar Saatçı'nın o yaştaki genç oyuncunun özür dilemiş, büyük pişmanlık duymuş bir genç oyuncunun da kenarda kalması bence anlamsız artık. Çünkü biz tamam oyuncunun ciddi sıkıntısı oluyor bir sene futbol oynamayan adam ama sonra da Adem Ljajic aldı parayı gitti. Douglas aldı parayı gitti. Lens aldı parayı gitti. N'Sakala aldı parayı gitti. Onlar artık bundan sonra kulüp bulur bulmaz bizim derdimiz değil ama onlar paralarını aldılar. Yani paraları kalmıyor burada. Yararlanmak da çok önemli diyor, diyorlar bazen. E de, do, doğru da. E şimdi Serdar Saatçi genç bir oyuncu. Senin oyuncun.
Sana sözleşme uzatmayı, Cenova'nın radarına girmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Sana sözleşmeyi uzatmayı, e, uzatmaya e, hayır demiyorsa, evet diyorsa bu oyuncu, bence affedilmesi de e, mantıklıdır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum ne karar verecekler ama e, onun gelmesi, o aynı zamanda bir sağ stoper özelliği de var. Onu da belirtelim arkadaşlar. Hataları olabilir. Yarın bugün Valerien Ismael Hoca hani oldu ya diyelim gitti. Gitti diyelim. E sen sisteme uymuyor diye veya sıkıntı var diye genç bir oyuncuyu kaybetmiş oluyorsun. Senin şeyinden yetişmiş. O nedenle ben her zaman şunu söylüyorum. Senin öz kaynaklarıyla düzenle yetişmiş oyuncuların bir ayrıcalığı olmalı. Bu kapı tekmeleme anlamında söylemiyorum bunu. Tabii sakın yanlış anlaşılmasın. Taktiksel dis- disiplinsizlik anlamında da söylemiyorum bunu. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama bu kadar savunma sıkıntısının olduğu yerde sağ stoperde Necip oynayacağına, sol stoperde Necip oynayacağına en azından stoper orijinli birisi olsun diye e, söylüyorum arkadaşlar. En azından adam stoper en azından. E, Beşiktaş'ın böyle bir lüksü yok ama Serdar da e, yaptığı çok yanlıştı. Bunu net söylüyorum. Ve Beşiktaş yönetimi kendi öz kaynak düzenindeki futbolcularının, bundan sonra gelecek olan futbolcuların da menajerli, menajerlere dikkat etmesi lazım. Bazı menajerlik yapılarına e, kapılmaması lazım. Burada maalesef ben konuştum, sıkıntılar aile dedi. O öyle anlaşmalar yaparsınız. Bak Larin kafasını kaldıramıyor. Nasıl anlaşma yapmışsa onun futbol okulu kafayı bile kaldıramıyor. Ne diyorlarsa oraya diyor. Elbette kölelik düzeni değil ama sen bu kadar emek veriyorsun, yetiştireceksin ve karşını başkaları alacak. Yalnız burada da şu var. Bu oyuncu sana geliyor. Eğer oyuncunun yeteneği varsa arkadaş kramponunu menajer almasın. Mesela vitaminini menajer almasın. on beş yaşında on dört yaşındaki futbolcunun vitamini, kramponunu menajer alıyor. Ailesine para veriyor ve o onun oluyor artık arkadaşlar. Ben söylüyorum. Altyapıdaki düzen bu. Yani bu kulübün belirlediği düzen değil. Sadece ve sadece oraya çökenler. Ben de bir menajerlik şirketi kurarım. Benim de adım Serdar Sarıdağ. Ben de giderim. Ailelerle tanışırım. Sonuçta tanınan birisiyiz. Güven, güvenilen birisi. Ya bu adam televizyonda çıkıyor. Benim oğlumu kurtarır diye. Ben de giderim. Onlara vitamin alırım, krampon alırım. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ben söyleyeyim. Bu, bunlar Beşiktaş'ın çocukları. Bunlar Beşiktaş'ın tarlası. Tarlasından e, ürün hasatı bunlar yapıyor. Beşiktaş yapamıyor arkadaşlar. O nedenle hani geçmiş için söylüyorum. Şu an için Allah var olumlu at, atılıyor olumlu adımlar. Ben onu bir kez daha hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Serdar Saatçi de takıma geri dönerse eğer bence bir sağ stoper e, ve gitmeleri halinde bir kanat e, bu sistemi daha da sağlamlaştırır. Yoksa Valerien Ismael'in üzerine çökerler. Zaten apartta bekliyorlar.
Bazı hoca trolleri apartta bekliyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Beşiktaş'ın e, hocasına çökerler, çok net söyleyeyim. Bekliyorlar. O nedenle bence sağ stoper şart. Ben hatta kanat da şart. Her iki kanadı oynayabilen. Çok net. Ee, Serdar da özür dilerse tabii ki. Özür diledi de gerçi. Ee, sözleşme uzatırsa, eğer sözleşme uzatmayı kabul ediyorsa bu özrün yanında ben hemen gel oğlum derim. Gel bir daha aynı hata yapma, sen Beşiktaş'ta yetişmiş çocuksun derim. Bakınız Rıdvan, sen Serdar'ı da bir iki sene oynattın mı böyle al başına e, yeni bir talih kuşu daha, hem maddi anlamda hem de oyuncu sirkülasyonu anlamında. Bilmem haksız mıyım? Güzel insanlar, bana katılıyor musunuz? Efendim Beşiktaş'taki son gelişmeler böyledir. Biraz da tavsiye niteliğinde şeyler oldu. Çünkü benim kulağıma gelen bazı şeyler var. Bu menajer, bu gençleri e, aileleriyle görüşerek yetkilerini almak gibi. Aman Beşiktaş yönetimi dikkat efendim. Sağlıcakla kalın.